Herkese merhaba sevgili dostlarım. 3 Ocak Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda 43 lira 20 kuruşluk sizlere bir şablon çıkardık sevgili dostlarımız. Bizler yine takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizler de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır ve bizler elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve İkramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum 3. koşu itibariyle başlayacak olan altılı ganyan saatler 14.30 gösterdiğinde Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesiyle başlayacak ve burada ilk olarak Maiden'dan çıkmaya yakın gördüğüm sonuç yarıştır. Tabela içerisinde dolaşan 4 numaralı Özkan Rüzgarı Halil Altın'la katılacak olan bu koşuya bu safkanın ben daha da iddialı olacağını düşünüyorum ve ilk şanslı safkan olarak sizlere önereceğim sevgili dostlarımız. Rakip hanesinde ise son yarışını 4. tamamlamıştı. Kum pistte çıktı ilk yarıştan Doğru erkek 3 numaralı Lucky Fest oldu. Tugay Alıcı ile ikinci şanslı safkan ve 4-3-3-4 bu bitirme ikilinin arkasına geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler 9 numaralı İncirli İncisi'nden günün sürprizini bekleyebilirler. Sıralamamız 4-3 çizgi 9 numaralı safkan değerlendirme alınabilir. Günün 4. koşusu 4 yaş Arapların 1300 metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak 8 numaralı Islık Çalan son yarışını 4.lükle tamamlamıştı. Toparlandığını düşündüğüm Kaysbert orijinli 8 numaralı Islık Çalan ilk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde ise 3 numaralı Bengü Taş'ın bence son yarışı ölçü alınmamalı. Bugün için Apprentice ile bir diğer iddialı olacağını düşündüğüm safkan konumunda. 8-3-3-8 bu bitirme ikilinin arkasına geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler iç kulvardan çıkma avantajıyla 5 numaralı Kırat Bey'i de değerlendirmeye alabilirler. Günün 5. koşusuna baktığımızda şart 3 4 yukarı Araplar 1400 metre kum pistte buluştu ve burada günün bankosunu önereceğiz sevgili dostlarım. Son yarışında bu gruptan farklı bir isim olduğunu göstermişti. Ağır kilosuna rağmen Galip Kılıç'la katılacak olan bu koşuya 1 numaralı Sonoğul günün bankosudur sevgili dostlarımız. 1 numaralı Sonoğul bizde geçilmez. Altılı Ganyan 4. ayağı günün 6. koşusu dişilere mahsus 4 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte buluştu ve 6 İngiliz atının arasından altında yazmış bulunmaktayız sevgili dostlarımız. Zira sürpriz arayışında denk bir grup olduğunu düşündüğümüz bu koşuda 6 numaralı Pixie son yarışını 4. tamamladı. 4 numaralı İnci'nin Kızı son yarışıyla kazanmaya çok yakındı ve 1 numaralı İşin Aslı bence İsmail Dinar'la bir diğer iddialı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda. 2 numaralı Pilbert adında o gün için İzmir pistinden 6.lıkla ayrılmıştı. Son yarışı bence ölçü alınmamalı. 3 numaralı Anita Bilek son iki yarıştır tabela içerisinde ve 5 numaralı Mamacita Bono ile bugün için 51 kiloyu değerlendirmek isteyecektir Cemal Paso idaresinde. 1 numaralı Safkan'dan 6 numaralı Safkan'a kadar şans verdik sevgili dostlarımıza. Geçiyoruz günün 7. koşusu, günün bir diğer maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesinde alternatif bir banko önereceğiz. O da 2 numaralı İzmit Aslanı oldu. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu bu Safkan. Bugün için rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyoruz. Rakip arayanlara ise 6 numaralı Rütbesiz Mustafa Çiçek'le ihmal edilmeyecektir ve 2 numaralı İzmit Aslanı'ndan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise 6 numaralı Rütbesiz değerlendirme alınabilir.
Günün kapanış mücadelesi 4 yukarı İngilizlerin bir diğer handikap 14 kum pistteki mücadelesinde. Burada ilk olarak 5 numaralı Lenin Enerji oldu. Mertcan Çelik'le koşuya katılacak olan bu safkan mutlaka ihmal edilmemeli, kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde ise son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Son metrelerde tabelanın 3. sırasında yer aldı. İsmail Dinar'la koşuya katılacak olan Dora Erkek 13 numaralı Arturo Ahmet Ekürler'den ikinci şanslı safkan. Rakiphanesinde ise 6 numaralı bu ikilinin dışına Agassi oldu. Onur Yıldız da günün sürprize açık gördüğüm bu koşuda bir diğer adından söz ettirebilecek kapasitede sevgili dostlarımız ve sıralamamız 5, 13 ve 6 sıralamasının ardından geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler Nevzat Avcı ile iç kulvardan çıkma avantajıyla 11 numaralı Dragon Heart'ı da değerlendirme alabilirler. Bugün için Bursa Osman Gazi Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.